Mobil Kaşif kanalından herkese selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir nostalji olan G T A Vice City oynayacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek. Görevleri yapmaya çalışacağız. Uzun soluklu bir seri olacak dostlar. Kanala abone olup videoya da beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Tommy Vercetti. Başına neler gelecek sevgili dostum. Oyunu A P K olarak indirdim dostlar. Sizler de Google'a yazarak A P K olarak oyunu bulabilirsiniz. Full grafiklerde oynuyoruz. G T A Vice City'nin ne kadar grafiği varsa. Buradaki telefon kulübesi görevini yapmayacağım. L'ye gideceğim. Şuradan bir araba çevireyim.
Did you forget your driving?
Ablacığım bir müsaade et bakalım bana. Önemli işlerim var diyorum. Tamam, arabanı bırakacağım geri ya. Daha tam mekaniklere biraz alışamamış olabilirim dostlar. Şuradan Lance'ten görevimizi almaya gidelim. Çok özlemişim. Gerçekten hani benim yaşımda olanların anlayabileceği bir şekilde G T A Vice City'yi internet kafelerde gidip oynardık sevgili dostlar. Ne günlerde, nereden nereye şu an elimin altındaki cihazda oynayabiliyorum. Teknolojinin geldiği noktaya bir bakar mısınız?
Yo, why you all up on me?
Bana mı laf söyledin? Dur ab-, aman ablaya bak. Üç canımı götürdü. Lanet olası bitch.
It goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, no, no.
Maalesef Türkçesini bulamadım.
Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
O yüzden buralara geçeceğim ama geçemiyorum.
Not in person. Howdy.
Ha, şuradaymış. Buralara geçeceğim sevgili do- Aman abla bizi unutmamış.
Nobody hits Tommy Vercetti!
Lanet olası bitches. Bundan bir kaçalım biz. Polis molis başımıza bela olabilir. Şunu alsak mı ya? Alamadım ya be. Neyse şununla gidelim. Kaç bakayım. Türkçesini bulamadım oyunun. Bu da dönmeyen araba ha. O araba hiç dönmüyor bu araba. O yüzden bu ara şeyleri atlayacağım. Zaten çoğumuzun bildiği şeyler bunlar sevgili dostlar. G T A Vice City'nin mistik ortamına tekrardan hoş geldiniz. İlk görevimizi şöyle yapmaya gidelim. Birkaç görev aldım ben. Yaptım. Yani iyice de baştan oyunu başlamayalım diye. Biraz kurallara uyarak gitmek istiyorum ama bu araba dönmüyor. Aa, polis de üstümüze atlıyor. Aman abi. Kardeş, önüne baksana lan. Lanet olası serseri. Burası Miami dostum. Pislik herif. Şuradan kıyafet dükkanına gidelim. Ve görevimizi alalım. Uzun soluklu bir seri bizleri bekliyor sevgili dostlar. G T A Vice City'de mobilde bitirmeye çalışacağız mobilden. Her gün bununla ilgili video gelir mi bilemiyorum ama vakit buldukça G T A Vice City ile ilgili videolar gelecek sevgili dostlar. Şimdi biz bu arabayı perte çıkardık zaten. Bu arabayla işimiz yok. Hep de taksi geliyor. Yok mu oğlum şöyle güzel bir araba? Dur bakayım, dur, dur. Dur vallahi billahi vururum ha.
Lanet serseri in aşağı. Vurmasam olmaz zaten. Vurmadan bir türlü şu oyunu beceremedim sevgili dostlar. Bilgisayarda da burada da aynı. Trafik kurallarını alt üst ede ede gidiyoruz. Hop hop hop, önüne baksana aşağılık serseri ha. My name is Tommy Vercetti dostum. Polise vurmayalım. Yemin ediyorum içeri tıkarlar ha. Şuradan şöyle güzel bir dönüş attım.
I gotta get to work.
Ha, bu görevi biraz hatırladım evet. Lanet olsun. Trump'a elveda dostum. Can cehenneme. Hadi ama.
Please disperse. The management will discuss any grievances in the appropriate manner.
Burada ne yapacağımızı anlayamadım ama bir yandan alt yazıyı okumaya çalıştım.
Please disperse. Go back to your home.
Bir dakika. Burada şu şeyleri patlatacaktık galiba. Ama bizim silahımız yok ki.
Please disperse. This is inappropriate.
Ha, birini öldürecektik. Ortalık karışacaktı. Yo, o da değilmiş. Ne yapacağız oğlum burada? Bir dakika. Şöyle bir şey deneyeceğim. Unutmuşum arkadaşlar. Vallahi unutmuşum ya.
Sticks out, boys. Let's crack some skull.
Tamam, ortalığı karıştıracaktık. Evet, doğru hatırlamışım bak. Destroy diyor. Dayı beni bir sal be. Görev yapacağım. Beni bir sal, şişleyeceğim şimdi seni. Abi bir sal beni. Şunları patlat diyor da benim silahım yok ki abi. Oyun niye silah vermedi bana? Normalde oyunun bana silah vermiş olması gerekiyordu. Buna nasıl patlatabilirim silahsız ya? Şurada birinden silah alacağız. Tamam, şu dayıdan silah alacağız varsa. Ama bunlar bayağı vuruyor yalnız ha. Kaç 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 gidiyor.
Oh, you're a dead man.
You a dead man. Aşağılık serseriler. Tekrar tekrar denemek istiyorum.
Saying, Tommy, Tommy, any progress?
Yine her seferindeki gibi başarılı olamadık.
No, no, no. Tell me later.
Burada ben bir silah alıp gideceğim bu göreve. Rafael'in kıyafet dükkanına git diyorsun da kardeş. Bana burada bir silaha ihtiyacın olacak demiyorsun yani. Buradan binelim. En sevdiğim araç. G T A Vice City'deki kıvrak atletik bir scooter.
Get out my set.
Aralardan derelerden hızlı hızlı gidelim. O yıllarda da Miami'de trafik mevcutmuş. Buraya park edeyim de motorumu çalmasınlar.
Tamam, şimdi silah dükkanından bir silah alacağız. Ve bu görevi inşallah bu videoda tamamlayacağız dostlar. Herhalde bir videoda bir görev yapacağız gibi duruyor. Motorumuza binelim. Burada silah dükkanımız nerede? Bana bunu bir işaretle baba. Silah almadan olmayacak. Agaları çünkü öldüremiyoruz. Şişleyemedik onları tornavidayla. Bizi indirdiler. O yüzden şu silah dükkanından bir silah edineceğim kendime. Hop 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 hop. Nasıl geçtim? Nasıl geçtim ama? Oğlum küçücük skuterla direği yıktık. Dönsene. Oyun sapıtma ha. Kontroller sapıtıyor bazen. Ammunition dükkanımıza geldik. Hemen dayı bana ne var? Yenilerden ne var lanet serseri? Pistol. Pompalı yok. Tamam, şunu alalım. Uzi'mizi aldık. Nereden çıkıyoruz? Hop. Tamam. Uzi'yi aldık. Şimdi şimdi gelin oğlum. Hadi bana şimdi gelin. Hemen hız kesmeden görev yerine gidelim. Abla sen motorun önünde niye duruyorsun ya? Niye duruyorsun ben anlamıyorum ki abi. Tamam ben ters şeritten geliyor olabilirim de sen motorun üstüne niye yürüyorsun ablacığım? Dikkat etmen lazım. Dikkat edeceksin. Ya net bitches'ler. Kaç oradan. Bayağı uzaklaştık yalnız ha. Motorum şekil, önümden çekil, hop. Aşağılık serseri. Kontrollerine hastayım ya Skitter'ın. Tapagaz gidiyor vallahi. Bak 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 bak. Hop hop. Buradan bir geçiş vardı galiba. Evet. Şuradan hemen yan sokaktan, aralardan, derelerden. Bulduramamam peki. Peki bulduramamam. Şu inşaat kafamı karıştırdı. Şuradan gideceğim. Evet tamam. Selamun aleyküm. Kontrolleri biraz garip yapmışlar. Yani alışamıyorsunuz ilk etapta. Hani o mouse'la oynamaya alışkın olduğunuz için. Tamam, şimdi destroy diyor. Buradan patlatalım abi. Tamam, onları patlatacağız. Hadi beni bir sal. Sal beni artık.
Hedefi nasıl oraya taşıyacağım acaba ya? Bak buraya taşıyamıyorum hedefi. Otomatik ateş ediyor ya. Buna vurursam ben ölürüm ki abi. Hedef olayını yapamamışlar ya. Bak. Aracı ateş ettiriyor bana. Mermi bitecek şimdi. Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Bir dur dayım. Heh, tamam. İlk baş böyle elle tıklamak gerekiyormuş. Hedefliyorsunuz. Ondan sonra da şuradan birkaç. Tamam, bin doları indirdik. Temiz para. Miami Vice City'de temiz para. Bunlar hala birbirini yiyorlar. Şunlara bir iki tane sıkayım da uzayayım buradan. You can need take jobs. Tamam, yeni işimizi buradan alabiliriz. Ama bu inşaat işleri biraz sıkıntılı olabiliyor. Biliyorsunuz o lanet helikopter görevi de G T A Vice City'nin içinde. Bugünlük bu kadar olsun sevgili dostlar. Ah dur, telefonu açalım bir dakika.
Hola, is this Mister Vercetti?
Yeah.
Evet, ben Vercetti.
Cortez. You were at my party?
Senin partindeydik.
Yeah, I remember.
Evet, hatırlıyorum lanet olası.
Vercetti, most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
Sen var ya sen. Sen ne aşağılık bir herifsin de ben bir şey demek istemiyorum şimdi. Neyse, Diaz'ın görevlerini ileride yaparız. Bu videoluk bu kadar olsun sevgili dostlar. Vice City'nin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı da alırım dostlar. Hoşça kalın.